İlk sebep Allah dediğimizde her şeyi izah edebiliyoruz kolaylıkla. Ama ilk sebep Allah böyle bir külli şuur demediğimizde o kadar zor, o kadar suubetli bir hayatın içine giriyoruz ki eğer buna kafa yorarsan birçok felsefecinin kafayı yediği gibi kafayı yiyorsun. Ha, biz Allah diyoruz, inancın gölgesine sığınıyoruz, öbür dünyada da medet bekliyoruz. Ama sen buna efendim tam laboratuvar karar vermedi diye Allah demiyorsan şayet o zaman o senin kendi problemin oluyor. Bence o problemi aşman lazım. Değerli dinleyenler, 14. programda bir evvelki programdan söylemiştik. Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücudun vücub ispatıyla alakalı kimi meselelere temas edeceğimizi ifade etmiştik. Bugün o konuyu izah etmeye çalışacağım. Hakaikul eşya sabitetun diye bir kaidemiz var. Eşyanın bir hakikati var. Yani bu varlık alemi, dünya alemi bir hayal değil, bir rüyada değil. Bu bir gerçeklik. Netice itibariyle hayatın bir hakikati olduğu gibi varlığın da bir hakikati var. Bütün bunlar var olunca tabii bir var edenin olması lazım. Bununla alakalı bu insanlık sorunu tarihin eskisinden beri süregelen yorumlar, izahlar olmuştur. Onların detayına, ayrıntısına girmem pek mümkün değil. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Tahmin ve istatistik bu mevzuda bizim için öncü bir görüş olabilir. Yani tarih boyunca yaşayan insanların hepsine baktığımızda büyük bir ekseriyetle, yani kahir bir ekseriyetle belki %75, 80, belki 90'a varacak derecede insanların bir tanrı inancına sahip olduğunu tespit ediyoruz tarihsel olarak yani. Dolayısıyla tahminler de yapılan bilimsel araştırmalar, efendime söyleyeyim bu mevzuda psikik bir kısım araştırmalar, yani her şey fizikle alakalı değil, metafizikle alakalı yapılan araştırmalar, aynı zamanda da laboratuvarlarla birlikte yapılan araştırmalar, hele hele son yıllarda CERN'de yapılan bu tanrı parçacığını bulma deneyimi gibi ve buna benzer emsali çalışmalar, genetik ilim, optik sanayi daha evvel de bahsetmiştik. Yani bütün bunlar aslında hem fiziki hem metafiziki anlamda alemin meydana gelişinde bir yaratıcı gücün olduğunu bir şekilde ortaya koyuyor. Yani kahir bir ekseriyet inanç bağlamında tarihin derinliğinden beri böyle gelmekle birlikte bugün de bilim ve teknoloji oldukça gelişmiş olmasına rağmen bunu değiştirecek bir done bulunamamıştır. Yani aynı şekilde evet inkar edenler var ya da inanmayanlar var ama yine insanların çok büyük bir bölümü Allah'ın varlığına, yani bir yaratıcının var olduğuna şu şekilde bu şekilde inanıyorlar yani. Tahmin olarak da doğru bir metottur. İstatistiksel olarak da bakıldığında doğru bir davranıştır. Hazreti Ali'nin böyle bir savunması vardır. Bir gün bir mülhitle karşılaşınca diyor ki yani seninle benim aramda ne fark var? Neticede aynı dünyayı paylaşıyoruz. Yani yiyoruz, içiyoruz, işte yaşıyoruz, evleniyoruz, hayatı oluşturuyoruz. Ben inanıyorum, diyorum ki bu hayattan sonra bir başka hayata gideceğiz. Bunu var eden var, onu da var eden var. Yani buna inanmamın bana ne zarar olacak? Varsa ben öbür alemde de rahat ve huzur içinde olacağım ama sen netice itibariyle yok dediğinden ötürü bu sana öbür alemde bir azap şeklinde geri dönecek. Dolayısıyla bunun varlığının yokluğunun arasında büyük bir sıkıntı meydana getirmenin çok önemli bir şeysi yok yani, faktörü yok. Bu belki psikolojik açıdan insanların rahatlaması için. Çünkü Allah'ın varlığına inandığınız zaman, bir yaratıcının varlığına, o zaman tabii ki bu yaratıcı işte bir peygamber gönderecek. Peygamber kitap getirecek. Kitap bir kısım efendim emirler getirecek. Yani dini mükellefiyetler dediğimiz şeyler doğacak. Bütün bunların baskısından kurtulabilmek için başta belki de psikolojik olarak hani yokluğuna hükmederek kafasını kuma gömüyor. Ne kadar kafanı kuma gömersen gör ama avcı seni görüyor. Sen avcıyı görmemekle avcını görmediğini zannedebilirsin ama güneşe gözünü kapayan kendisine gece yapmış oluyor. Dolayısıyla biz böyle bir programda böyle bir şeyle meşguliyetin ya da böyle bir şeyle uğraşmanın abesle iştigal olduğunu, dolayısıyla hadis mantıksal olarak da yani yok olan bir şeyin mütalası aslında onun varlığına delalet eder. Hani yok yok olursa var olur diye mantıksal bir kaide vardır. Hani bir şey yoksa ondan zaten bahsedilmez. Eğer bahsediyorsan demek ki zihin aslında onun varlığını kabul ediyor yani. Ama bir şekilde dediğim gibi bazı sıkıntılardan ötürü, bazı psikolojik sıkıntılardan ötürü belki de öyle meylediyor bir tarafa, şaşırıyor yani ufkunu. O bakımdan iman aslında değerli kardeşlerim, imanda bir suhulet vardır, bir kolaylık vardır. Yani siz bir şeye inandınız mıydı, hayat birden size kolaylaşır. Yani neticede düşünün ki kapkaranlık bir gecede bir kuyuya düşmüş olsanız, herhangi bir şeye tutunmuş olsanız, sesini duyuracağınız kimse yoksa bile içinizde hani senin halini gören, bilen, buna nigahban olan bir Allah'ın var olduğunu bilmek hadis zatında ümit açısından çok büyük bir şeydir yani. Dolayısıyla hani nereden geldik, niye geldik, nereye gidiyoruz? Bütün bunları sorguladığımızda Allah'ın varlığı aslında bizi rahat ettirmesi lazım olan bir şey. Dolayısıyla yani bunların tesadüf olmadığı, kendi kendine olmadığı, bir plan, bir program dahilinde olduğunu, dolayısıyla olan biten şeylerde ama nimete dayalı ama nikmete dayalı, ne olursa olsun, neyle karşılaşırsa karşılaşalım, böyle bir gücün varlığı bizi her an rahatlatır yani. Onun kontrolünü olma her an rahatlatır. Arkamızda böyle bir gücün olduğunu bilmek her an rahatlatır, rahatlatması gerekir yani tabiatımız itibariyle.
İmanda böyle bir suhulet vardır, kolaylık vardır ama küfürde büyük bir suubet, zorluk vardır, müşkilat vardır. Her şeyi müstakil müstakil izah etmek mecburiyetindesin. Bir sürü problemle karşılaşacaksın. Maddi, manevi, fiziki, metafiziki, bunların hepsine yorum getirmen gerekmektedir, izah etmen gerekmektedir. Hani bir misal vardır ya, mesela desen ki Türkiye'de muz var, gidersin hemen işte muzun yetiştiği bir yerden muzu alır gösterirsin, iş biter. Ama Türkiye'de muz yoktur desen, değil mi? Bir köy köy gezmen lazım yani. Yokluğun ispatı kolay bir şey değil yani. Yani Allah yok demek böyle Allah yok demeyle bitmiyor ki. Koskoca bir evren var, koskoca bir kainat var yani. Neresini gezdin, neresini müşahede ettin de görmedin yani. Bütün bu alemi müşahede ettin mi? Daha sana ışığı gelmeyen yıldızlar var kainatta. Yani düşünün ki saniyede işte efendime söyleyeyim 250 bin kilometre hızla giden bir şey yani. Ama sana hala ışığı gelmiyor. Nasıl bir şey yani bu? Dolayısıyla yani böyle yok demeyle hemen meseleyi bitirmek, bu senin belki kafanda bazı şeyleri bitirmek için uydurduğun bir ürün oluyor yani. Onun dışında bir şey ifade etmiyor. Ama varlığına sığınmak haddi zatında bütün müşkillerini çözmen açısından da psikolojik olarak sana çok büyük bir destek yani. Rabbim öyle istedi, böyle oldu, böyle istedi, böyle oldu yani. Bir deprem oluyor, işte adamın evi yıkılıyor. Bakıyorsunuz diyor Allah'tan geldi, ne yapalım yani. Şimdi rahatlamanın en iyi yolu bu yani. Yani onun dışında sen istediğin kadar analiz yap, sentez yap, onu yap. Adamın koskoca evi gitmiş, binası gitmiş yani, dünyası gitmiş. Ya onun için burada manevi anlamda, psikolojik anlamda teselli olacak en önemli mesele inanca sığınmasıdır yani. Onun için tahminsel olarak, istatistikler olarak tarihin derinliklerinden bu yana insanlar hep inanmaya meyyaldir. Deliller itibariyle de fiziki ya da metafiziki hakikaten böyle bir gücün ve kuvvetin varlığı, cinler alemi olsun, rüyalar alemi olsun vesaire, bunların hepsini bir araya getirdiğinizde peygamberlerin mucizeleri getirdikleri şeyler, bunları komple beraber değerlendirdiğinizde Allah'ın varlık ve birliğiyle alakalı umumi manada vicdanınızda bir kanaat meydana gelir. Ama matematiksel 2 kere 2 4 eder gibi meseleyi izah etmenin elbette mümkünatı yok, yoksa teklif ortadan kalkar. Siz sağduyunuzu kullanırsanız bu mevzuda inancın kapısını aralar ve oradan geçiş yaparsınız yani. Mümin olursunuz, inanırsınız. Ondan sonra da Allah lütfederse İslamiyet'e bir kapı açarsınız ve Müslüman da olursunuz mesela. Rabbim lütfeylesin, nasip eylesin olmayanlara. Değerli kardeşlerim, evet hayat var dedik, varlık var dedik ama bunu nasıl izah edeceğiz? Ya diyeceğiz ki bu tesadüfen oldu, ya diyeceğiz ki kendi kendine oldu, ya diyeceğiz tabiat vasıtasıyla oldu, ya diyeceğiz tabiat kanunları vasıtasıyla oldu, ya da diyeceğiz ki bütün bu kanunların üstündeki külli bir şuur vasıtasıyla oldu. Bunu başka türlü izah etmenin mümkünü yok. Ama dese ki bu tesadüfen oldu, bugünkü bilim diyor ki bu mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü tenasüb-i illiye prensibi dediğimiz bir şey var. Alemde çok ciddi bir uygunluk var yani. Birbirine muhazi. Daha evvel de ifade etmiştim. Yani bu optik sanayi, genetik teknoloji vesaire.
Bunlar o kadar gelişti ki bunları tesadüfen izah etmek mümkün değil yani. Böyle o öyle oldu, bu böyle oldu, şu şöyle oldu falan filan tesadüfen bir araya gelmesi mümkün olmaz. Eskiden belki bunlara ihtimal verilebilirdi ama bugün artık verilmez. Böyle bir matematiksel düzen var yani. Çok korkunç. Bunun tesadüfen bir araya gelmesi mümkün değil. Bunu kendi kendine olduğunu kabul etmeye kalksak o da artık bugün bilimsel olarak çürütüldü. Neden çürütüldü? Çünkü termodinamik kanunlar bunu iptal etti. Yani maddenin ezeliyeti söz konusu değil. İşte CERN'de yapılan deneyde Tanrı parçacığını bulacağız bulacağız dediler. Sonra baktılar ki maddeyi parçalayınca, atomu parçalayınca yani netice itibariyle sanki bir şey kalmayacak gibi ama baktılar ortada bir titreşim kaldı yani. Onun maddeyle ya da ruhla alakası pek yok. Yani netice itibariyle şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya maddenin ezeli olması söz konusu değil yani. Zaten kanunlar da buna uygun değil yani. Termodinamik kanunlar. Çünkü hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan bir şey de yok olmaz. Ne olur? Bir halden bir hale değişir. Bunlar laboratuvarın meydana getirdiği kanunlar. Yani yoktan bir şeyin var olması mümkün değil, var olan bir şeyin de yok olması mümkün değil. O da bir halden bir hale değişiyor. Dolayısıyla yani bunu ezeliyete götürdüğünüz zaman, madde ezeli dediğiniz zaman bir kere ısı alışverişi. Burada termodinamik ikinci kanun, kainatta bir ısı alışverişi var. Bu ısı alışverişinden mütevellit yani hayatın bitmesi, tükenmesi lazım. Nerede? Belki de sıfır noktasında yani. Çünkü ezeli ve ebedi bir şeyden bahsediyoruz yani. Ezeliyet verdiğiniz zaman maddeye, ezeli dediğiniz zaman nereden başlıyor ki? Niye bitmiyor yani? Güneş bile her gün kütlesinden şeyler kaybediyor. Isı, enerji kaybediyor. Kütlesini bitiriyor, tüketiyor. Her şey böyle. Bu ısı alışverişi neticede hayatı yok ediyor. Yani biz mesela kıyamete doğru gidiyoruz ve bir yere de gelecek bir kıyamet kopacak ve dünya başka bir hale dönüşecek. Bu dönüşüm kaçınılmaz. Yani suyun madde hali, bakarsınız sıvı hali var, gaz hali var, katı hali var değil mi? Buz hali var, buharlaşıyor, gaz oluyor, buza dönüşüyor, madde oluyor, bir bakıyoruz su oluyor. Bir halden bir hale dönüşme kaçınılmaz. Alemde tekamül kaçınılmaz. Bir halden bir hale dönüşme, tekamüle doğru bir gidiş var. Zaten ahiret alemini bize izah ederken diyoruz ki aslında dünya aleminin bir gelişmiş şeklidir yani. Farklı bir şey değil. Bir halden bir hale dönüşecektir kıyamet vasıtasıyla. Salih ameller bir araya gelecek, cenneti oluşturacak. Salih olmayan kötü ameller bir araya gelecek, manevi anlamda cehennemi oluşturacak. Yani bir şekilde işte ateş ve ateşe ait şeyler cehennem tarafına toplanacak. Nimet ve güzelliklere ait şeyler cennette toplanacak. Yani orada nur olacak. Efendim nar olmayacak. Beri taraftan nar olacak, nur olmayacak. Yani bir şekilde bir tarafta tamamen yüksek seciyeli, ahlaklı, ahlak hamideye sahip insanların bir araya geldiği güzel bir dünya. Diğer tarafta da cezasını çekmekle meşgul olan, dünya hayatını israf etmiş olan kimseler olacak mesela. Onları ileride anlatacağız. Ama yani bir şekilde hayat değişim ve dönüşüme tabi, tekamüle tabi. Yani hayat yok olarak yeniden var. Bir halden bir hale. Bu kara deliklere, ak deliklere biraz bakar da incelerseniz enerjiyi nasıl yuttuğunu, maddeyi nasıl yeniden icat ettiğini vesaire görebilirsiniz yani. Allah-u Teala bütün bunları belli bir nizam, intizam içerisinde, belli bir kanun ve düzen içerisinde kainatta bunlar mevcut oluyor, gelişiyor ve sürekli de genişlemeye tabi bir biçimde hayat böyle devam ediyor. Ta ki insanlar afaki alemdeki ayetleri, enfüsi alemdeki ayetleri incelesin de yani Kur'an'da Allah'ın dediği gibi efelem yanzur essame keyfe beneyna ve zeyyena ve ma leha min furuc. Hiçbir boşluk yok yani. O kadar matematiksel bir düzen. İç aleminize dönüp baktığınızda hücrelerinize bakıyorsunuz, atomunuza bakıyorsunuz. Bunların arasında nizam, DNA'lara, RNA'lara bak. Müthiş bir şey yani. Ama en küçük bir şeyde ama en büyük bir şeyde incelediğiniz zaman laboratuvarlarda müthiş bir nizamın ve intizamın var olduğuna şahit. Bütün bunlar bize diyor ki Subhanallah, Allahu Ekber, fetebarake ahsenullah. Ne kadar güzel yaratmışsın ya Rabbi. Dedirtiyor yani bize bir şekilde. Ama yani bununla biraz meşguliyet bile bugünkü anlamda insanların imana ulaşması için yeterli ve artar. Zaten bu bilim ve teknoloji geliştikçe insanlarda inanç had safhaya çıkıyor. Şimdi o inançsızlığı deizmle telafi etmeye çalışıyorlar ama o da boş bir çalışmadır. Onu da bir hafta sonraki programda izah etmeye çalışacağım inşallah. O da öyle çekinilecek, korkulacak bir şey yok. Yani Allah'tan nasıl korkmaya, çekinmeye gerek yoksa Allah'ın varlığı bizim için bir rahmet. Ona sığınmak, onun rahmetine sığınmak, onun varlığını bilmek hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak yani son bulmayacağı, yeniden var olacağı, bunlar güzel şeyler, iyi şeyler ve bilimsel şeyler yani. Hakikate aykırı şeyler değil. Bunlar bizim hepimizin hoşuna gidecek ve beğeneceğimiz ve tasvip edeceğimiz. Peygamberin varlığını da bizi rahatsız edecek bir tarafı yok. Onu da o bölümde inşallah izah etmeye çalışacağım. Yani böyle psikolojik saptırmalarla, şeytanın iğvasıyla, nefsin arzu ve istekleriyle kendimizi yani kuma gömersek, kafamızı kuma gömersek, gözlerimizi kapatırsak kendimize gece yapmış oluruz. Hiç gereği yok. Ya da bir kısım insanlara kızıp öfkelenip hani o Müslümanım diyor, bu Hristiyanım, öbürü Yahudiyim bilmem ne. Hani bunlara kızarak, öfkelenerek hayatımız hakkında varacağımız bir netice değil bu yani. Hayatımız bizim açımızdan çok kıymetli. Her bir insanın hayatı bir kainata bedeldir yani. Her bir insanın kendi hayatı mevcut bir kainata bedeldir yani. Allah insanın, Allah yani matmahı nazar diyor. Öyle bakıyor insanlara. Dolayısıyla sen Allah'ın nazarındaki kıymet ve değerini bilerek kendini çok düşük seviyelere düşürmeyip bu mukayeselerle böyle ebleh düşüncelerin içerisine girmemeye çalışmak lazım. Varlığa delalet eden ufak tefek fonksiyonlar olsa bile onları iyi kullandığınız zaman sizi imanın ufkuna doğru taşıyacak, götürecektir. Buna biz marifetullah diyoruz. Yani tasavvufta imanı billah, muhabbetullah, marifetullah, zevki ruhani, efendim şuhud gibi böyle dereceleri var. Nefsi emmareden böyle nefsi levvameye, efendime söyleyeyim, nefsi mutmainneye, efendime böyle nefsin derecelerine böyle gide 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 en son nefis arınır yani. Tezkiye olur, temizliğe uğraşır. Zaten hayatın anlamı da bu. Yani bir şekilde Böyle bir tekamül, alemde nasıl tekamül varsa bizde de böyle bir öğrenme ve gelişme olacak ona muhazi olarak. Maddi alem nasıl Allah tarafından böyle gelişiyor, tekamüle, ahiret alemine dönüşüyorsa bizim kendi alemimiz de bu hayata muhazi, paralel olarak bir şekilde biz de iptidai noktadan öğrenmeyle, gelişmeyle kendimizi ahiret hayatında rahat yaşayacağımız, cennet ikliminde var olabileceğimiz bir şekle döndürmeye çalışmak aslında hilkatın en yüce ve yüksek gayesi bu. Bu gaye tahakkuk etmedi mi ezhan enelere incirar eder. Yani ego kaparır yani, benlik kabarır. İnsan Tanrı'yı reddeder, kendini Tanrı yerine koyar. Başlar işte kendine doğru eğri belirlemeye, ona buna afra tafra yapmaya vesaire vesaire. Yani kanun tanımaz, nizam, anarşinin hep temelinde bu işte komünizm ve emsali şeyler. Yani bütün böyle anarşinin temelinde, isyanın temelinde olan şeyler aslında ilk etapta Allah'ın prangasından çıkıp bir şekilde nefsin prangasına kendisini mahkum edince artık onu hiçbir şeyle zapturapt altına alamıyorsunuz. Çünkü ne Allah'tan korkuyor, ne kuldan utanıyor, ne cennete inanıyor, ne cehenneme inanıyor, ne de hayatın efendime söyleyeyim kemaline, tekamülüne inanıyor. Canavar bir hayvana inkılap ediyor vesselam yani. Dünyanın çektiği sıkıntıların temel sebeplerinden en önemlisi budur yani. Tabii onları bu hale getiren bir kısım din istismarcılarını da bir tarafa koymak lazım. Baksın yani din afyondur zehabına kapılmasının sebebi de bu. Çünkü kapitalist dünyada da işte papalık ve ona benzer kurumlar işte bir şekilde dünyayı kendi dinlerine alet ederek yaptıkları şeyler de ortada olunca yani yanlış örnek aslında örnek değildir. Bunların kalıplarından çıkmak lazım. Meseleye bugünkü çağda bu bilimsellik içerisinde daha objektif bakmak lazım. Bireysel anlamda kendi dünyamızın sevk ve idaresini elimize almamız lazım. Onun bunun etkilemesiyle değil, inceleyerek, araştırarak kendi cennetimizi örmeye çalışmamız lazım. Kendi dünyamızı örmeye çalışmamız lazım. Onun için ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Etki tepki meselesi değil yani. Onun için dedik değerli kardeşlerim, yani kendi kendine olması, tesadüfen olmasını bir tarafa bıraktı. Geriye ne kalıyor? Tabiat. Tabiat dediğiniz şey nedir? Efendim taş, toprak, ağaç, işte ne bileyim su, kuş, böcek. Yani o onu yarattı, bu bunu yarattı, şu şunu yarattı. Böyle mantıksız bir şey olur mu? Onu da geç. Onun üstündeki kanunlar dediğimiz zaman yani o kanunların arasındaki rabıta ne olacak? Yani kanunlar bunu yapabilir mi? Kanunların bir şuuru yok ki. Suyun buharlaşması ya da donma hali, ne bileyim işte yağmurun yağması, otun bitmesi, elmaya renk verilmesi, armuda tat verilmesi, bunlar belli kanunlarla cereyan eden şeyler. Ama bu kanunlar alemde o kadar mütenevi ve o kadar çok birbiriyle irtibatlı yaratılan şeyler var ki küreler, galaksiler, nebulozlar, bunların arasındaki irtibatlar, cazibe, dafia, çekme, itme kanunları vesaire. Bunların hepsini Külli manada belki bir merkezden sevk ve idare eden bir güç diyorsanız eğer bu kanunların üzerinde de böyle, işte ona biz Allah diyoruz aslında. Allah dediğimiz şey o. Yani bütün bu kanunları sevk ve idare eden kün emriyle yaratan, sevk eden, idare eden, melekleri vasıtasıyla buna tanzim eden, tertibe koyan, işte senin o külli şuur dediğin şey ya da kozmik şuur dediğin şeye biz Allah diyoruz yani. Ha, biz Allah diyoruz, inancın gölgesine sığınıyoruz, öbür dünyada da medet bekliyoruz. Ama sen buna efendim tam laboratuvar karar vermedi diye Allah demiyorsan şayet, o zaman o senin kendi problemin oluyor. Bence o problemi aşman lazım. Çünkü onun sana çok bir faydası yok. Netice itibariyle ne dünyanın ne de ahiretini aydınlatacak bir ufka ulaşamazsın. Onu bir merhaleyle daha aşıp evet bu yaratıcıdır, Allah'tır demen lazım. Tanrılar meselesi de mümkün değil. Çünkü bürhan-ı temanu diyoruz. Yani birbirine mani olan şeyler, hususlar söz konusu. Levkâne fîmâ alâtun illallah lefesededa. Yani birçok tanrı olsaydı mesela, birçok külli şuur olsa bunlar kendi aralarında ne yapar? Kavga eder yani. Netice itibariyle bir nizam ve intizam meydana gelmez. Alemde nizam ve intizam olmaz yani. Bunların hepsi külli bir şuura var. O işte Rabbül Alemin dediğimiz tevhid-i uluhiyet, tevhid-i rububiyet, tevhid-i ubudiyet çerçevesinde izah etmeye çalıştığımız, yani her şeyin kendine muhtaç olduğu, her şeyin ondan zuhur ettiği, evvel, ahir, zahir, batın, her şeye hakim ve kahir ekseriyetle herkesin kendisine tabi olduğu cebri lütfiyle, zorla, cebbar yani. Onun kayıt ve kuyudundan çıkmak mümkün değil. Tahtı tasarrufundan dışarıya taşmak asla ve kat'a mümkün değil. Dolayısıyla kün feyekunla bütün bunları evirip çeviren, la yüsel ama yaptığından da hesaba çekilmeyen böyle bir yaratıcı güç var. İşte buna teslim olmak, zaten teslim olunacaksa sadece ona teslim olunabilir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyerek hasbunallahu ve ni'mel vekil diyeceğiz ve Allah'a tevekkül ederek onun rahmetine ve merhametine sığınmaya çalışacağız. Dolayısıyla yani bu külli şuuru bu anlamda kabul ettiğimizde işte o Allah dediğimiz şey o. Onun dışındaki meseleler artık dış alemde ve iç alemde tefekkürlerimizi yaparak hayvanlar alemine bir bugün belgeseller var. Bitkisel alemde oradaki harikalıklara falan baktığınız zaman işte o zaman fesubhanallah, fetebârekallahu ahsenül halikin, Allahu Ekber. Çok enteresan şeyleri gördükçe kendimizden geçeceğimiz ve Allah'a olan imanımızı artıracağımız, tefekkür edeceğimiz çok şeyle karşı karşıya kalabileceğiz yani. Dolayısıyla evet kendi kendine olması da mümkün değil ve bütün bunların üstünde de kanunlar arasında bir irtibat lazım. Bürhan-ı temanı diyoruz buna da, bunların birbiriyle çatışmaması lazım. Ve neticede ilk sebep prensibi ki en önemli bu, delil-i ihtira diyoruz buna. İlk sebep prensibi. O ondan, o ondan, o ondan, ondan sebepleri götür, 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 mütesebip. İlk sebep ne?
İlk sebep Allah'tır demedin mi bu bilimin tamamen karşısındadır. Çünkü ilk sebep bir başlangıç noktası yoksa, çünkü hiçbir şey yoktu ama Allah birden birçok şeyi var etti bak. Ezeli değil. Var ettiği için devam ediyor. Eğer madde ezeli olsaydı hayatı izah etmemiz mümkün değildi. Hayat zaten olmazdı. Konuşmaya da gerek yoktu yani. Çünkü o termodinamik kanunlar bunu laboratuvar olarak reddetmiştir. CERN'deki tatbikat tamamen temeline dinamit koymuştur. Netice itibariyle delilül ihtira dediğimiz ilk sebep o ondan, o ondan, o ondan, o ondan, o. Yani birisi anlatıyor işte bir ilkokul çocuklarla diyelim. İşte o ondan oldu çocuklar, bu bundan oldu, o öyle oldu, böyle oldu. İşte en son her şey sudan oldu. Çocuk parmak kaldırıyor, diyor ki çok basit. O suyu kim koymuş oraya hocam? Yani mesele bu. Doğru. Her şey sudan. Ve cealel ma kulle şeyin. Allah da diyor biz her şeyi sudan yarattık diyor. Ama netice itibariyle yani bir atomu nasıl ki işte nötron, proton, elektron, protoplazma bunlarla beraber oluşturuyor ve kainata da baktığınız zaman böyle küreler, galaksiler, nebulozlar ama orada bir boşluk yok. Fema leha min furuc. Ne var? Esir maddesi var. Aslında şuurlu bir şey yani. Ruh gibi bir şey. Ama boş değil yani. Böylesine harika bir şey, harika bir varlığı. Çünkü boşlukta maddeyi durdurmanız mümkün değil yani. Mümkün değil. Nizama koymanız mümkün değil. Bir etkileşme olması lazım ki duracak, kalkacak vesaire vesaire. Dolayısıyla ya esir maddesini oraya yerleştiren kim? İşte bütün bunları incelediğimizde, araştırdığımızda ilk sebep Allah dediğimizde her şeyi izah edebiliyoruz kolaylıkla. Ama ilk sebep Allah böyle bir külli şuur demediğimizde o kadar zor, o kadar suubetli bir hayatın içine giriyoruz ki eğer buna kafa yorarsan birçok felsefecinin kafayı yediği gibi kafayı yiyorsun. Ama imanla Allah dedin miydi her şeyi rahat rahat kendi sana açıyor, kolaylaştırıyor. En büyük musibetlerin bile altından kalkabiliyor. En zor şeyleri bile la havle ve la kuvvete illa billah diyerek, hasbunallah ve ni'mel vekil diyerek izah edebiliyor. Ona sığınmanın, ona dayanmanın, güvenmenin, inanmanın rahatlığını yaşayabiliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Haftaya programa görüşmek üzere inşallah.